Gelin dizisi bölüm iki yüz yetmiş yedi. Açılış, hastane odası, loş ışık, gerilim yoğun, kalp atışı sesi hafifçe duyulur. Anne, nefes nefese, panik içinde. Orada doğurursam, evladım ölecek. Hani senin çocuğun gibi. Doktor, kararlı, sakin ama dikkatli. İkinize de bir şey olmasına izin vermem. Sakin ol, birlikte başaracağız. Anne zorla akınır, doktor nazikçe destek olur. Doktor. Hadi, ıkın. Aferin sana. Hadi kızım, biraz daha. Anne durur, ter içinde, gözleri endişeyle doktoru arar. Anne fısıldayarak, korkuyla. Bir sorun mu var? Bebeğime bir şey mi oldu? Doktor bir an duraklar, yüzü gerilir, sessizlik hakim olur. Doktor, üzgün, gözleri dolu. Hanç, ne oldu kızıma? Kısa, tuhaf bir kahkaha sesi duyulur, anne irkilir ve geri çekilir. Hemşire, titrek sesle, mesafeli. Affedersiniz, müsaade edin. Sessizlik, dramatik müzik yükselir, kalp atışı hızlanır. Doktor, fısıldayarak, neredeyse kendine bile inanamayarak. Ölmüş. Anne gözyaşları içinde, kamera yavaşça uzaklaşır, dramatik bir kapanış. Ekran yazısı veya seslendirme. Az önce hastaneden, her şey bir anda değişti.